Galatasaray kadromuzu satılacak oyuncularımız olacak. Hemen onları ayarla bakalım. Şu pahalı oyuncu yirmi dokuz milyon euro. Marcao. Sözleşme uzatalım. Ve transfer listesine koyalım. Bakalım gelişim planı ne durumda? Radamel Falcao gelecek. Luyindama, Galatasaray. Gençler Barış Yanlış. Keşke yanlış bonservisi arkadaşlar. yirmi milyon euro. Zaten bir milyon yirmi iki yaşında o da genç oyuncu, yani oraya onu da bonservisini alırsak gerçekçi olabilir. Kötü oynamadı, çok sakatlıklar oldu geçen sene ama bu sene alacağız onu. Ömer El Abdullahi verip bir milyon da üstüne verip bence çok güzel bir teklif ve Emre Kılınç artı üç yedi yüz kabul. Saracchi bonservisiyle geliyor.
Evet, Saracchi servisiyle geliyor. Ve bir diğer transferimiz Onyekuru, yirmi üç yaşında o da. Daha o da genç. Genç oyuncular kadroda tutmakta çok önemli bir şey olacak. Kadroda tutmak önemli Onyekuru gibi oyuncuları. Onun için de Feghouli çok pahalı bir şeyi. Gereksiz olur. Santraforlardan Falcao'yu deneyeceğim. Direkt aynı para. Haydi. Yeniden Monaco'ya yolluyoruz Falcao'yu. Falcao'yu tekrardan Monaco'ya yolluyoruz. Evet, Falcao tekrardan Monaco'da. Ve Onyekuru tekrardan burada. O da geliyor. İşte o da geliyor. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle gördük. Bir sağ bek alacağız büyük ihtimal ve sağ orta saha da almayı düşünüyoruz. O zaman hemen güzel oyuncular bulup hemen geleceğim. Feghouli'ye bir teklif var. Onu yollayacağız. Emre Akbaba'yı P S V istiyor, gidiyor. Ve aldık. Üçünü de aldık. Ve işte listemizdeki isimler. Genç oyuncu. Galatasaray'ın aldığı oyuncu ama şu an kiralık, onu alamıyoruz. Listemize aldığımız oyuncular Emre Mor. Tutmadı Galatasaray'da. Onu büyük ihtimal almayacağız ama alacağımız isimler işte burada. Reiss Nelson. Ona direkt gidiyorum. Daha gencecik. Genç bir oyuncu. Çok iyi şeyler yapabilir. yetmiş üç rating bence tutar. Hemen kulübüyle görüşelim. Kendisiyle de görüşeceğiz. Takasları ben daha çok beğeniyorum. Takas olarak ben Yedlin artı dört milyon diyeyim. Güzel bir teklif. Red değil de istemiyorlar bunu. Bu tür bir şeyi. Bakalım. Kanattan Ryan Babel. Evet, Ryan Babel. Gereksiz o, gereksiz bir oyuncu bizim için. Yaşlı. Çok da pahalı bütçe olarak bizim için. Çok maaş kazanıyor. Ömer'i versek, Kerem Aktürkoğlu değil Ömer. Ömer'i teklif ediyorum. Ömer Bayram. Ömer'e de red. Arteta Ömer'e de reddetti. Ryan Donk. Ryan Donk'u da mı reddedecek? Düşünelim diyor. Hemen Arons'la gidelim. Arons'la da görüşüyoruz. Arons. Max Arons orada hiçbir sıkıntı yaşamayız abi bundan sonra. Gelirse çok güzel olacak. Max Arons. Kanat oyuncusu teklif ediyoruz. Yeniden Babel. Artı on milyon. Güzel bir teklif ve on beş, on beş, yüzde yirmi pay. Kanat. Yeniden Ömer Bayrami. Ömer Bayrami.
Payı kaldır. Teklifi yap. on sekize çıktı teklif. Vay anasını sayın seyirciler. Ömer El Abdullahi. Ömer El, El Abdullahi veriyor veya düşünelim diyor. Her şeyi düşünüyor bunlar. Yapma, tamam. Onlar hemen düşünsünler, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, yeni geldik. Arons hala ısrar ediyor. Çok pahalı. Israr üstüne ısrar Arons. Şöyle. Santrafor'da takas kalmadı zaten. Tamam o zaman. Birazcık daha ucuzlatsınlar, alacağız. Haydi. on, on dört. on yedi diyorlar. Biz onu on beş. Ve Max Arons hala gelmiyor. on altı. on altı üç yüz babacan. Ve Max Arons artık Galatasaray'ımızda. Max Arons. Onunla da görüşeceğiz ve şimdi bir de Nelson'la da anlaşalmışız. Vay anasını sayın seyirciler, vay. sekiz milyon diyorlar. Değeri altı buçuk. Aslında iyi bir teklif ama biz bunu minimale kadar düşürmemiz lazım. Yani düşürebildiğimiz kadar. yedi milyon ve Reiss Nelson artık Galatasaray'a geliyor. Hemen bir de teklifler var. United istiyor Feghouli'yi ve Muhammed'e takas. David Carmo. Ama reddedeceğim. Muhammed potansiyelde onu kullanmak istiyorum. David Carmo. Muhammed'i kullanmak istiyorum. Şöyle oyuncularımız da gelsin, ondan sonra devam edeceğiz. Ve arkadaşlar Arons artık Galatasaray'da. Tamam. Hemen öbür oyuncumuzu da aldığımız zaman devam ediyoruz. Ve arkadaşlar Nelson artık Galatasaray'da. Nelson. Bu teklifi reddedeceğim. Manchester United daha iyi olacaktır. Hemen artık devam edelim. Belki bir transfer daha yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Juventus istiyor. Anasını satayım, Feghouli ne kadar şeymiş de Juventus United. Sanki Ronaldo'yu satıyoruz. Hadi be. Aslında bunlardan takas da alacağım abi. Direkt Merih'i verseler. Arkadaşlar aklıma fikir geldi. Ne yapacağız biliyor musunuz? Merih'i alacağız. Ama yok. En az yirmi altı. Tamam. Arkadaşlar çok güzel bir fikir. Marcao'yu da satmamaya karar verdim. Bu senelik kalsın. Hemen Merih'i, Merih'i alalım. Çünkü stoper eksikliğimiz var ve Merih'i alabiliriz bence. Takasla kullanırsak Feghouli'yi. Çünkü Juventus istiyorsa Feghouli'yi Merih'te de verir. Hemen Merih diyoruz. Merih. Haydi bakalım. Merih Demiral. Gördük daha yeni. Burada göstermese değerini on beş milyon değeri var. Yani Feghouli artı iki milyon. Güzel olacak bu. Feghouli'yi Juventus'a satacağımıza takasta kullanalım Juventus'a karşı. Zeka bunu gerektiriyor. Evet, Feghouli ve üstüne iki milyon zaten istiyorlardı daha yeni Feghouli'yi. Evet, işte bu. Feghouli'yi istiyorlar Allah'tan. Bir de bunu beş milyona sonraki satıştan da kaldırırsak on ikiye kadar çıkardılar, abarttılar. altı milyon diyoruz. yedi buçuk ve Merih artık Galatasaray'a geliyor. Hemen onunla da görüşelim. Kendimiz görüşelim Türk gururumuzla. Şöyle Merih çok önemli bir oyuncu. dört sene. Abi bunun menajeri niye zenci ya? Hocam bunun menajeri niye zenci? Ve o hocam, hocam parayı nereye yedin ya? Bir buçuk milyonu mu istiyorsun? Ha şöyle altı bin daha çok al. Bir buçuk milyon alma ve Merih artık Galatasaray'da. Hemen ilk on biri hazırlayıp geliyorum arkadaşlar.
Ve arkadaşlar işte ilk on birimiz Mustafa, Onyekuru, Fernandes, Akbaba Nelson, Arons, Demiral, Marcao, Taylan, Muslera ve Saracchi. Şimdiki istediğimizde bir orta saha, bir önemli bir orta saha alacağız. Hemen oyuncuyu bulup geliyorum. Geldik orta sahaya ve Fernandes'in yanına yine Benfica'dan Chiquinho'yu getireceğiz. Çok kıvrak, çok iyi bir oyuncu. İlk maç oynandı. Ankara Gücü'ne karşı iki sıfır yendik. Ve bir maç öyle, önümüzdeki maç ise Fenerbahçe'ye karşı. O maça güzel çıkmak istiyoruz. Bek vereceğiz. El Abdullahi'yi vermek istiyoruz. Üstüne de dört milyon. Üstüne de sonraki satıştan yüzde altı pay. Çok güzel bir teklif ve dokuz milyon istiyorlar. altı milyon ve Chiquinho artık Galatasaray'a geliyor. Chiquinho. Chiquinho artık Galatasaray'a geliyor. Ben hemen Chiquinho'ya sözleşme imzalayıp Fener maçına görüşelim arkadaşlar. Fener maçına geldik ama sıkıntı ne biliyor musunuz? Chiquinho teklifimizi reddetti. Çok düşük, çok dalga geçici bir teklif yaptınız dedi ama aslında öyle bir teklif değildi. Yapacak bir şey yok. Emre Akbaba'yla çıkacağız tabii ki, o da pek kötü değil. Nelson takım hazır. Onyekuru, Muhammed takım hazır. Aron ve hiç zaman kaybetmeden maça geçelim. Haydi bakalım. Fenerbahçe maçına geçiyoruz. Evet. Fenerbahçe, Caner falan, Mesut, bizde Marcao, Aront, yeni transfer Merih. Merih de orada. Çok güzel, çok güzel transferlerle geldik. Çok güzel şeylerle geldik ve maç artık başladı. Haydi bismillah. Ozan, Ozan, Ozan verdi Sinan. Eski bir dost, Galatasaray'ın eski oyuncusu Sinan Gümüş. Enner Valencia, Enner Valencia, Enner Valencia aldı. Saracchi aldı. Oynadı. Taylan, Taylan, Taylan. O da oynadı. Aradan bir pas. Saracchi. Önde ne işi var onun? Ne işi var onun? Saracchi senin önde ne işin var? Altay'a baskı. Taç bizim. Aldık. Nelson oynadı. Emre. Emre. Çok kötü bir pas. Baskımız sürüyor ama alamadık. Alamadık.
Dikkat. Luis Gustavo, Luis Gustavo, Luis Gustavo oynadı ama işte orada boşuna almadık onu. Max Aarons ve Merih. Şimdi Fernandes, Mustafa, Emre oynadı, geçmedi ama öbür pasta çok kötü. Mesut, Mesut, Mesut oynadı. Ozan, Ozan, Mesut, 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 Perotti, Diego Perotti oynadı orada. Caner, Perotti, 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 orta, şut gelmedi Marcao. Şimdi çıkıyoruz. Onyekuru aldı. Emrah Baba, o da oynadı. Mustafa Muhammed gidiyor. Mustafa, Mustafa, Mustafa bekledi. Mustafa sakladı topu. Oynadı. Gedson, Mustafa oynadı. Onyekuru. Mustafa ama Kavi Altay, Altay, Altay. Hemen Aarons, Nelson, Reiss Nelson, Nelson oynadı. Muhammed geçemedik. Şimdi Luis Gustavo, Luis Gustavo. Nazım, Nazım, Nazım. Sinan, Luis Gustavo, Luis Gustavo. Enner Valencia. Luis Gustavo, Enner Valencia, Enner Valencia, Enner Valencia, Enner Valencia, Amarons. Amarons. Çizgide müdahale. Fenerbahçe çok iyi geldi ama çizgide bir müdahale. Caner. Ozan. Caner. Ozan. Ozan. Orta. Şut. Luis Gustavo offside. Gol ama offside. Haydi çocuklar devam. Arons, Arons, Arons. Oynadı, geçmedi. Sağ kanat zaten anasını İngiltereli oyuncularla doldu. İngiltere.
Nigga nose ring. Skip to my loo with the pack and the cat. Jiffy, Lou with the bricks where they at? Drippin', ooze, the paddock all wet. Birds in the trap, they ain't leaving at the nest. Get five base set like meth. Yup, running with the pack, got slept.
Oynadı uzun bir top Mustafa. Mustafa bekledi. Mustafa bekledi. Şimdi oynadı. Bir pasta. Nelson. Reiss Nelson. Reiss Nelson. Gol gol gol. Reiss Nelson. Çok çok güzel bir gol. Reiss Nelson. İşte bu kadar. Haydi çocuklar, iki üçü bekliyoruz. Ozan. Luis Gustavo. Sinan. Sinan. Luis. Oynadı. Özil. Aldı. Getsi. Nelson ama Kaybetti Ozan. Luis Gustavo. Luis Gustavo. O da oynadı. Ener. Enner Valencia. Enner Valencia. Aldık. Taylan ama çok kötü bir pas. Orada Mesut. Mesut Taylan. Nelson. Taylan. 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 Oynadı. Onye Onyekuru. Şimdi güzel bir top. Mustafa. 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 Mustafa bekledi. Geri oynadı. Onyekuru. Onyekuru penaltı. Onyekuru penaltı. Nazım penaltı yaptırdı. Onyekuru gole gidiyordu. Ama orada bir çelme ve penaltı. Mustafa vuracak. Mustafa çekiyor. Sağ doksan ama Altay. Altay çıkardı. Korner, Onyekuru orta. Marcao bir korner daha. Şimdi orta geliyor. Mustafa yine vuramadı. Onyekuru oynadı. Emre Getson. Getson bir penaltı daha. Arka arkaya penaltılar. Şimdi yine Mustafa. Mustafa. Mustafa yine Altay. Böyle bir şey yok. beş dakikanın içinde iki tane penaltı kaçırdı Mustafa. Haydi ikinci yarıya geçelim. Mustafa'nın vuruşuyla ikinci yarı başladı. Emre. Nelson. Nelson oynadı. Arons. Max Arons. O da oynadı. Emre. Getson. Mustafa. Ama çok kötü bir top Mustafa'dan. Caner oynadı. Perotti. Perotti. Uzun top. Özil. Mesut. Mesut. Ener. Enner Valencia. Enner Valencia. Ama Marcao oynadı. Şimdi Emre. O da oynadı. Mustafa geçemedi. Attila Szalai. Orada şimdi Luis Gustavo. Enner Valencia, Enner Valencia, Enner Valencia, Luis Gustavo, Enner Valencia, Enner Valencia, Enner Valencia, Merih, Enner Valencia, Enner Valencia, Aros yine çizgide. Yok böyle bir maç. Böyle bir derbi yok. Mustafa, Mustafa oynadı. Çok kötü bir top ama Emre Akbaba'ya indiremedi Emre. Şimdi Perotti, Perotti, Perotti geçti. Perotti oynadı Caner, Caner, Mesut, Caner, Perotti, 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 Perotti geçti, Perotti, Perotti, orta, Muslera. Şimdi Onyekuru, Onyekuru oynadı. Gedson Fernandes, Gedson Fernandes, Gedson bekledi. Gedson çok da güzel bir pas ama geçmedi. Merih, Taylan, Onyekuru, Onyekuru, Onyekuru manyak etti Nazım'ı. Onyekuru giriyor. Onyekuru, Onyekuru, Onyekuru Altay, Altay. Onyekuru ama Altay geçit vermiyor. Caner, Mesut, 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 o da Ener, Ener Valencia, Ener Valencia, Luis Gustavo, Marcao, Marcao kaybetti. Ener Valencia, Ener geçti. Aşırtma ve Ener Valencia. Durum bir bir. Allah kahretsin. Emre Akbaba çok kötü bir pas. Emre Akbaba'nın acilen ayrılması lazım. Chiquinho, Chiquinho bize lazım. Ener Valencia aldı. Marcao. Şimdi Getson, Getson. Can, Caner diyorum. Henry Onyekuru. Henry Onyekuru. Henry Onyekuru kaybetti. Luis Gustavo. Şimdi çıkıyor Fener. Ener Valencia. Mesut. Mesut. Ener. Arkaya. Perotti. Perotti. Muslera ne yapıyorsun? Muslera ne yapıyorsun? Muslera ne yapıyorsun be? Muslera. Çok kötü bir faul. Penaltı. Perotti vurdu. Perotti. Ters köşe. Durum iki bir şimdi. Hemen başladık. Mustafa. Emre Akbaba. Emre. Henry Onyekuru. Biz iki penaltı kaçırdık. Adamlar hemen attı lan. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Arkaya. Reis. İlk golü de sen atmıştın. Hemen oynadı ama çok kötü bir pas. Çok kötü bir pas. Pasları geliştirmemiz lazım. Sinan. Ener. Ve değişiklik. Hemen değişiklik yapıyoruz. Artık ya Herro ya Merro. Formasyon değişikliği. Onyekuru Santrafor'da oynayacak birkaç dakika. Zaten maçın bitmesine az bir süre kaldı. Babel oyunda. Ve Oğulcan da Muhammed'in yerine oyunda. Haydi bakalım. Tabii ne zaman girecekler? Topun dışarı çıkması lazım. Bakalım. Hayır, hayır. Bu sefer Muslera ama çok iyi müdahale. Şimdi çıkar, çıkarsak büyük tehlike. Saracchi. Abi oyuncularımız büyük ihtimalle giremeyecek bile. Çünkü topun duracağı yok. Ve evet giriyorlar şimdi. Şimdi oyundalar. Haydi. Son beş dakika artık. Ya Herro ya Merro. Onlarda da Cisse oyunda. Caner. Muslera.
Onlar maçı bitirmeye çalışıyor. Biz beraberliği yakalamaya çalışıyoruz. Haydi Taylan. Haydi Taylan. Henry. O oynadı. Ryan Babel. Babel. Babel, Olcan abi gelen yok. Oynadık. Pas geldi. Çok kötü bir pas ve maç bitecek. Evet. Ve maç bitiyor. Ne yazık ki kaybediyoruz. Yazık oldu yazık ama yapacak bir şey yok. Tamamdır arkadaşlar. Bu bölümden bu kadar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız abone olup dediğim gibi like atın. Bir dahaki bölümde görüşürüz arkadaşlar.